Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte dört Story oyununun o tozlu raflardan indirme vaktinin geldiğini düşünüyorum. dört Story oyununun bugün sizlerle birlikte bir P V P server olan dört Story Ancient'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle yıllardan beri dört Story Türkiye serverında oynayan bir oyuncu olarak şöyle söyleyeyim. dört Story zamanında, iki bin on zamanlarında ve daha öncesinde de belki vardır ama ben iki bin on iki yıllarında sanırım oyuna aktif olarak oynamaya başlamıştım. O zamanlarda tabii ki oyunla alakalı online oyuncu sayısı ve e, Türkiye'de oyuncusu çok fazlaydı. Dolayısıyla revançta bir oyunu diye deneyebilir o zamanlar için. E, sonrasında oyuna gelen güncellemelerle, yeniliklerle birlikte oyunda oyuncu sayısında bayağı bir değişiklik oldu arkadaşlar. Yani bayağı bir düşüş oldu. Bunu zaten malumunuzdur, bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla dört Story artık bitti gibi bir şey. Gameforge tarafından zaten e, artık oyun saldılar yani. Artık oyunla alakalı ne bir hiçbir şey yaptıkları yok. Zamanında yaptıkları güncellemelerden de bence pişmandırlar. Neyse, bayağı bir oyuncu kaybetti oyun. Tabii ki ben ve benim arkadaşlarım, yani çevremde ne kadar insan varsa hepsi oyunu bırakmak zorunda kaldı. Şimdi sizlerle birlikte bir P V P server'a göz atacağız. E, bu göz attığımız P V P server'ın ismi dört Story Ancient arkadaşlar. Aşağıya sitesinin, web sitesinin linkini bırakacağım ve e, P V P server olmasına rağmen çok fazla güzel özelliği var. Bunlardan bahsedeceğiz. Diğer P V P serverlardan ayıran özelliklerini onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Enine boyuna bu konuyu tartışacağız yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle oyunun en büyük avantajı P V P serverlara göre oyunun en büyük avantajı Türkçe dil desteğinin olması. Dil desteği şöyle. E, oyunda genel olarak orijinalinde Türkçe, Türkçe dil desteği yok. Fakat e, bir yama vasıtasıyla oyuna girdiğiniz zaman zaten size attığım linkte Türkçe dil paketini seçebiliyorsunuz ve onu indirebiliyorsunuz. O da yama şeklinde oyunun içerisinde yükleniyor. Dolayısıyla oyunda her şey Türkçe oluyor. Sadece yani artık bazen şaşırıyorsunuz yani çünkü her şey böyle Türkçe. Arkadaşınızla bir şey konuşuyorsunuz. Yine Türkçe konuşuyorsunuz orada. Ondan sonra birisi geliyor yanınızdan böyle yabancı konuşuyor. Onu biraz garipsiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ya bu P V P server'da bu zaten yabancı server. Yani onu, bunu yaşıyorsunuz gerçekten. E, oyunda Türk sayısı fazla. Avantajlarından bir tanesi bu arkadaşlar. Gerçekten azımsanmayacak kadar fazla. Yani her dakika mesela kafanıza bir şey takıldı. Gece birde olsa, öğlen on ikide olsa kafanıza takılan şeyi e, normalden yazsanız, işte Türk var mı falan diye yazsanız elbet birisi sizi buluyor ve yardımcı oluyor. Yabancılardan da yardım alabiliyorsunuz ve gerçekten yardım ediyorlar da yani. P V P server bu şekilde. E, dört Story yıllarca oynadığım için dört Story tabii ki e, çok vakit geçirdim. Dolayısıyla Delion'da da Valorian'da da olsun ikisinde de çok fazla vakit geçirdim. Ve gerçekten hani o zamanları özlemiyor değilim. O zamanları tabii ki her oyuncu gibi ben de özlüyorum. Hani o klan savaşları olsun, Ardir'de yapılan savaşlar olsun. Gerçekten insanın hani bir ne, hani insan her gün biraz daha gelişmek istiyordu. İşte takılar alıyordu, artı basıyordu, item düşüyordu, dropları kesiyordu, level atlamak istiyordu. Yani her zaman oyun bir e, kendinizi yükseltmeye sizi e, mecbur ediyordu. Öyle söyleyeyim. Sonra oyunu bıraktıktan sonra tabii ki ben de R P G oyun arayışına geçtim. Çünkü yani onu bıraktığınız zaman sonuçta bütün vaktinizi gün içerisinde çoğu vaktinizi orada geçiriyorsunuz. Veya mesela günde akşamları oynuyorsanız eğer gündüz bir an önce vakit geçsin de oyuna gireyim diye düşünüyorsunuz. Çünkü akşam klan savaşları falan oluyordu oyunda. Dolayısıyla herkes bir an önce akşamın olduğu zamanları görmek için can atan arkadaşlarımı biliyorum. Dolayısıyla hal böyle olunca e, oyunu bıraktıktan sonra insan bir boşluğa düşüyor. İnsan bir diyor ki yani vakti boşalıyor insanın bir anda. Bomboş kalıyorsunuz. Çok fazla oyun aradım ve gerçekten efektleri bu kadar dört Story kadar efektleri güzel olan, e, kombolar olsun, skill'ler olsun bu kadar güzel olan ve görüntü kalitesi olarak da e, güzel olan bir oyun gerçekten bulamadım. Dolayısıyla tekrar dört Story'e başladım o dönemde. Tekrar başladım ve güncellemelerle birlikte gerçekten oynanmaz olduğunu e, fark ettim. Ve en son zaten en son girip baktığımda ise çok fazla bir oyuncu, oyuncusu kalmamıştı. Hatta oyuncusu bile kalmamıştı. O derece yani. Dolayısıyla zaten kimse için oynanmaz bir durumda oldu oyun. Ben de bu P V P'yi görünce bu P V P ile alakalı Türkçe herhangi bir açıklama, Türkçe herhangi bir şey görmedim YouTube içeriklerinde. Ve insanların bu oyuna başlamasını istedim. Yani Türk şöyle tahmini olarak düşündüğüm zaman dedim ki dört Story'yi özleyen insanlar bunu görünce gayet sevineceklerdir. Ve belki de oyuna başlayacaklardır yani. Zaten oyunda kendinizi geliştirmek biraz daha kolay. Bir nebze daha kolay. Droplardan daha fazla gold şey düşüyor, gümüş düşüyor. Yanlış söyledim, özür dilerim. Dolayısıyla daha hızlı para biriktirebiliyorsunuz. Item satın alabiliyorsunuz ve daha hızlı gelişebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Onun dışında artı basma oranları çok fazla yüksek değil. Yani T R server'a nazaran çok fazla yüksek değil. Yani ben şöyle açıklayayım size, daha açıklayıcı olacaktır. Artı on beş D N A'm vardı mesela. on tane hayatta kalma tentürü harcayarak artı on sekize geçirebildim ancak. Öyle söyleyeyim. Oyun içinde eventler oluyor. Oyun içinde G M'ler aktif. Yani giriyorlar, çıkıyorlar. İşte yani eventler var. Artı basma event oluyor. Droplardan yüzde yirmi daha fazla item düşme event oluyor. Yani bu şekilde eventlerle birlikte oyun online oyun sayısı bir şekilde canlı kalıyor. Öyle söyleyeyim. Onun dışında oyunda zaten görüyorsunuzdur online oyun sayısı gerçekten fazla. Oyunda Türk sayısı da fazla. Yani dört tane klan var, öyle söyleyeyim. Türk klanı var. Benim hatırladığım kadarıyla, yanlış olmasın. Böyle ifade edebiliriz yani oyun, oyun hakkındaki şeyleri.
E, oyunla alakalı zaten e, kafamda şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz oyunla alakalı nasıl bir videoların gelmesini istiyorsanız, yani eğer yeni başlayanlar varsa yeni başlayanlar için bir video çekmeyi düşünüyorum. İşte karakterler nedir? Karakter hangi karakter seçilmelidir? Ee, onun dışında hangi karakter nerede avantajlıdır? Farm hangi karakterle en hızlı yapılır? En hızlı nasıl level kasabilirim? En hızlı nasıl para kasabilirim? Bunun videosunu yapmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda siz istediğiniz içerikleri aşağıya yazarsanız yorumlar kısmına bunlarla alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik oyunu bir tanıtmak istedim. Oyuna, oyunu oynamak isteyen oyuncu kitlesini bir görmek istedim arkadaşlar. Bu duruma göre, sizin isteğinize göre, yani videoları sizin isteğiniz dışında çekmeyi düşünüyorum. E, duruma göre videolarını çekip yine bu kanalda bulabilirsiniz. Bunun için e, kanalın da daha fazla kişiye ulaşması için, daha fazla e, kişiye ulaşıp daha az zaman içerisinde daha fazla oyuncu kazanmak için arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Böylelikle daha üste çıkıp daha fazla kişiye ulaşabiliriz. E, oyunla alakalı klanlardan bahsettik. E, oyunla alakalı daha bahsedecek şeyler var arkadaşlar. Mesela e, oyunda Aytaş'ı muhabbeti T R serverında olduğu gibi. Fakat farklılığı şu, bu oyunda hiç Aytaş'ı yüklemeseniz dahi Aytaş'ınız artıyor. Günde online olduğunuz zaman ve girdiğiniz gün sayısı kadar artıyor. Yani durduk yere Aytaş'ınız orada birikiyor denebilir yani. Ee, oyunda biraz daha kasılmak kolay. Kesmek daha kolay ve gerçekten oyunda şu şey var arkadaşlar. Yani yardımlaşma çok fazla oyunda. Oyunun en güzel şeyi bu. Yani hiç ben oyuna ilk başladığım zaman, yani bu oyuna ilk incelemeye başladığım zamanlarda mesela yabancının birisi gelip de beni gördüğü zaman, düşük leveldim tabii o zamanlar. Adamlar tabii parlıyorlar böyle. Neyse. Böyle olduğu zaman gelip sana yardım edebiliyor veya beş levelsin, on levelsin sallıyorum ilk zamanlarda. Bir şey soru soruyorsun. Diyorsun ki bu görevi nereden yapacağım? Adam direkt geliyor sana. Yabancı da olsa, Türk de olsa. Türkler daha fazla yardım ediyor bu konuda. Çünkü senin dilinden daha iyi anlıyorlar. Yabancı da olsa gelip sana yardım ediyor. Hemen diyor kardeşim şuradan şunu al, bunu ver falan filan. Yani zaten oyuncu sayısı bir sürü ülkeden oyuncu var. Romanya'sından var, İsveç'inden var, İsviçre'sinden var. Bir sürü ülkeden var ve herkes sen gibi çat pat İngilizce konuşuyor. Sen ben gibi yani. Bir şekilde derdini anlatıyorsun ama oyunda Türk sayısı da fazla ve oyunda daha fazla Türk sayısı olmasını istediğim için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ve gerçekten oyunda Türk sayısı var ama daha fazla olabilir. Yani oyunla alakalı seçimler arkadaşlar dediğim gibi yani sizin istekleriniz ışığında yapacağız. Yani öyle düşünüyorum. Ee, mesela bir ara bir videoda mesela kolyelere nasıl opsiyon basılır? Hangi karakter hangi kolyeyi takmalıdır? Hangi özellikle kolyeler takılmalıdır? Bir özellikle bir videoda daha doğrusu e, item, iteme nasıl artı basılır? Artı kaçtan geçer? Çifte geçer mi, tekte mi geçer? Hangi şeyi kullanmalıyım? Nasıl yanmaz item? Bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Ama bu dediğim gibi zamanla olacak. Yani ilk başta şöyle bir oyunu tanıtmak istedim sizlere. E, oyunun genel özelliklerinden bahsetmek istedim ve oyunun e, Türkiye'deki oyunu özleyen kitleyi az çok tahmin edebiliyorum. Kendim dahil olmak üzere. Bu yüzden bu oyunu size sunmak istedim arkadaşlar. Eğer ki beğenirseniz, hoşunuza giderse tabii ki Instagram sayfasından da bize ulaşabilirsiniz. Oyun içerisinde de e, her türlü yardım ederiz arkadaşlar. Türk oyuncular olarak gerçekten hani herkes yardım ediyor birbirine. Biz de yeni başlayanlara yardımcı olmak isteriz. E, videonun altına dediğim gibi yorumlar yaparsanız hangi videoların ne şekilde gelmesini istiyorsanız bu videoları e, çeker paylaşırım arkadaşlar. E, bunun dışında kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek, e, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.